Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı günler diliyorum herkese. Siyaset gündemine dair bazı konulara değinmek istiyorum. Şu anda gündemde olan Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluk süreciyle alakalı işte Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayımız diye günlerdir miting yapan Özgür Özel ve cezaevi ziyaretlerinde bulunan Mansur Yavaş hakkında bazı iddialarım var. Şayet Özgür Özel ve Mansur Yavaş Ekrem İmamoğlu'nun bu yolsuzluk ve işte bu hırsızlık, işte şu anda mahkemelerin söylediğine dair işte söylüyoruz iddiaları ya da adı ne olursa olsun, bu olayları başından sonuna kadar zaten biliyorlardı. Ve bu olaylarla alakalı bilerek ve göz yumdular. Yani bu sürecin işlemesinde göz yumdular. Yani böyle süreç işlesin ki Ekrem İmamoğlu işte açıklar versin, tutuklansın, önümüz açılsın diye böyle bir göz yumma olayına girdiler. Ve sonradan da Mansur Yavaş ve Özgür Özel'in arası açıldığı için, yani Özgür Özel'in Yozgat mitingi varken Mansur Yavaş başka bir yerde nikah şahitliğine gitti yani. Düşünün. Bu kadar yakın olmasına rağmen sözde ekranlar önünde birlikteler ve beraberler. Ekrem İmamoğlu'nu savunuyorlar. Alakası yok. İkisi de bu süreci biliyordu ve bu sürece göz yumdular. Herkes kendi çıkarlarını, menfaatlerini düşünüyor. Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olmasından korktu. Kendisi aday olabilmek adına böyle bir yola girişti. Ve bu yola giriştiğinde tek engel şu anda Mansur Yavaş'tı. Mansur Yavaş da partiden gitgide uzaklaştırıyor ve böyle giderse de zaten Mansur Yavaş partiden bağını koparacaktır. Bunlar benim öngörülerim. Böyle olacağını da düşünüyorum. İlerleyen süreçte de hep beraber izleyeceğiz ve göreceğiz. İyi günler diliyorum.